Geçen akşam bahçede çay demleyip içerken bir komşum tahinli kurabiye yapmıştı. Çok hoşuma gitti. Tarifini aldım ve bugün o kurabiyeyi yapıp deneyeceğim. Çok fazla bir malzemesi de yok. elli gram yumuşamış margarin veya tereyağı, iki su bardağı un, bir çay kaşığı karbonat ya da bir paket kabartma tozu, bir çay fincanı ya da bir çay bardağı toz şeker, tahin ve sıvı yağ. Komşumun yaptığı bayağı bir kurabiye büyüklüğündeydi ama yerken çok dağılıyor tahinli olduğu için. Ben o yüzden biraz daha minik minik kurabiyeler yaptım. Hamuru da böyle dağıldığına bakmayın. Elinizle şöyle bastırdığınız zaman yapışıyor zaten. Buna yüz seksen derecede üst ve alt ikisi birden açık olmak üzere önceden ısıtılmış fırına koydum ve şimdi sadece alt kısma çevirdim. Önce alt kısmı pişirip sonra üst kısmı pişireceğim. Alt ve üstünü ayrı ayrı pişirdikten sonra fazla kızarmadan çıkarttım. Tepside soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında da üzerlerine pudra şekeri serpeceğim. Henüz tam soğumadı. Ilık ama gayet de güzel. Dağılmıyor. Mis gibi kokuyor. Kıtır kıtır oldu. Ağızda dağılıyor. Biraz da tadı kavala kurabiyesini andırıyor. Yani içinde badem olsa.